Ağustos ayı olağan meclis toplantımızı açıyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nde Ağustos ayı olağan meclis toplantısı gerçekleştirildi.
Büyükşehir Belediyesi Kanunu'nun 22. maddesi gereğince müdür ve üst yönetici kadrolarına yapılan değişiklik ve atamalara ilişkin bilgilendirme yazımız var.
Başkan Fırat Görgel başkanlığında ilçe belediye başkanları ve meclis üyelerinin katılımıyla Büyükşehir Belediyesi Meclis Toplantı Salonu'nda gerçekleştirilen toplantıda 9 gündem başlığı ve 32 madde görüşülerek karara bağlandı.
Komisyon raporunu komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal medya hesaplarından canlı yayınlanan toplantıda gündem maddelerinin yanı sıra ilçelerin ihtiyaçları ve Büyükşehir Belediyesi tarafından hayata geçirilen yatırımlar da değerlendirildi.
Değerli başkanlarım, belediye meclislerimiz, gündemin 8. maddesinde yetki verilmesi var. Plan ve Bütçe Komisyon raporunu okumak üzere Komisyon Başkanımız Şemsel ağabey'e sözü bırakıyorum. Buyurun başkanım.
Armadaş Arsa Maraş Doğalgaz Dağıtım Anonim Şirketi'nin yapacağı genel kurul toplantılarında belediye tüzel kişiliğini ve belediye başkanı Fırat Görgel'i temsil etmeye, gündemdeki maddelerin karara bağlanması için oy kullanmaya, teklifte bulunmaya ve gerekli belgeleri imzalamaya yetkili olmak üzere avukat Vecih Yaman Yılmaz'ın yetki kılınması.
Dilek ve temennilerle noktalanan meclis toplantısının hayırlara vesile olmasını dileyen Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel, toplantıya katılan herkese teşekkür etti.
Yani biz belediyemizle alakalı yıllara sari sorunları çözelim istiyoruz. Çok ciddi manada iş makinesi alımlarıyla da Elbistan ve Kuzey ilçelerimizi destekleyeceğiz. Allah nasip ederse oradaki vatandaşlarımız önümüzdeki seneden itibaren gerçekten bize dua edecekleri, böyle yıllara sari sorunlarının çözüldüğü, konforla üzerlerinden geçtikleri bir konfora sahip olmuş olacaklar. Bu sene ben o yola baktırayım. İnşallah belki bu sene yoksa da asfalt plantimizden sonra yapacağız Allah'ın izniyle. Değerli başkanlarım, belediye meclis üyelerimiz, hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki ay meclis toplantımızda görüşürüz.